Resim doğruldu yok yani, bulamazsın.
Allah Allah. İlginç. 4 risk. Yok ha.
Vallahi. Aha.
Lan lan.
Aa, oruç bozuldu.
Lan yiyor. <laughs> Daha yok, yemedim. Oğlum niye hiç uyanmıyorsun manyak? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Berk var. Bugün tek değilim ve Ramazan Craft 4'teyiz arkadaşlar. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk.
Ramazan Craft 4'teyiz herhalde değil mi? Aynen 4'teyiz. Daha demin ben sana gösterdim.
Evet.
Yeşilli olan 3 müydü?
Üçtü.
Evet, yok, yeşilli 2 idi.
Mavi de.
Ağaç yaptım.
Ha evet. Üçtü.
Evet 3'tü, bu 4. Şimdi 4'teyiz. Arkadaşlar time set kaç çekeceğiz? Time set 80.000 çekelim bir dakika. En son çünkü saat 7'de kalmıştık. Yok 80.000 değil, 85.000 çekelim. Evet tamam, 7'den başlıyoruz böyle ama 84.500 yapalım bunu biz, ne olur ne olmaz. Hatta 84.000 yapalım. Çünkü hurma ağacını falan işleyeceğiz. Hurma yapacağız tekrar.
Uzun iş.
Game mode, aynen game mode 0'a geçtiğimizde artık şey yapabileceğiz. Burada bir kurt adam var daha, bak dönüşmüş, gördün mü? İnsan dönüşmüş bak. <laughs> Gördün mü? Sabahları insan dönüşüyor, akşamları evet insanlıktan çıkıyor.
Canı gitmiş. Canı gitmiş lan.
Gitmiş mi? Aynen. Dönüşürken kaybediyor benim bildiğim. Diyor, bir şeyler yapıyor. Evet Berk, ne var ne yok? Niyetlisin sen de.
Niyetliyim.
Bugün bayağı anlıyorsun yani orucun nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
Açların halinden anlıyorsun.
Zor zor.
Zor değil mi? Bugün bir zor geçti.
Zor.
Benim için de bugün bir zor oldu. Okul biraz zorluyor. Ya biraz ama Allah yine dayanma gücü veriyor. Şimdi Berk'cim sen bilmezsin belki. Hani arkadaşını takip etmezsin, şey yapmazsın. Ben hurma ağacı yaptım burada. <laughs> Hurma ağacı yaptım. Ve hurma ağacı görmüş olduğun gibi bu şekilde. Bunu kestiğimde büyük ihtimal şeyini vermeyecek. Aynen vermeyecek şeyini. Yani bu küçük parçalarını verecek. Direkt odunu kendi haliyle vermeyecek. O da bir sıkıntı oluyor. Hatta odunu diyorum, pardon.
Onu mu birleştiriyorsun bir daha?
Yani hurmayı direkt vermiyor, tamam mı? Normalde bunun modu az çok biliyorsundur, tahmin etmişsindir. Bunu kestiğinde kanka şey oluyor. Direkt hurmayı vermesi lazım.
Evet.
Yani bunu elmas halinde direkt elması veriyor, anladın mı? Ve elması değil de ben şunu veriyor, pardon yanlış söyledim. Bunun tahtasını veriyor, sen çeviriyorsun bu tahtayı, elmas oluyor. Ama şimdi burada bu modda biraz daha güncel için farklı. Güncel halinde farklı. Bak hurmanın küçük parçasını veriyor, anladın mı?
Woodchop.
Bir tanesini kestiğinde böyle parça parça veriyor sana, bak görmüş olduğun gibi böyle. Değil mi? Bir tane kestiğinde tamamen yani saçmalık aslında. Yani o modun yapımcısı biraz şey yapmış, zorlaştırmış biraz da. Yani bu şekilde işte direkt bunu verecek, onu veriyor. Yine ama birleştiriyorsun. Hemen göstereceğim onu da sana. Evet şöyle gidiyorsun bak, buradan Tree Station'dan bunları birleştiriyorsun, tamam mı? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Belki özel şöyle güzel bir like gelirse seviniriz, değil mi Berk?
Evet. Beğen.
Nerede lan? <laughs> Nereye gitti?
Altta. Altta.
Ha şunlar değil mi? Ha, gözüm seçemedim ben bak. Böyle koyuyorsun bunları, yine hurmayı veriyor sana zaten. Anladın mı?
Bir daha aynı şeyi. Kırdığın şeyi bir daha veriyor.
Ha, anladın mı? Ha, hurmanın şeyini veriyor. Eski modda bu şekilde veriyordu. Bak bu hurmanın kendisi değil. Hurmayı geliyorsun buradan Transformer sayesinde, bunu da geçen bölüm yaptım. Geliyorsun buradan hurmayı kendisini alıyorsun bu sefer.
Ya bunların hepsini şey olarak düşün. Elmas halinde düşün. Anladın mı? Elmasta da mesela bunu elmas log veriyor. Elmasın o parçasını, kütüğünü.
Onu elmaya çeviriyor.
Sen bunu elması çeviriyorsun. Bu şekilde aynı. Hurmaya çeviriyorsun parçaları. Hurma logunu. Sonra bunu hurma yapıyorsun. Sonra bir de bunu böyle yiyemiyoruz Berk'cim. Böyle bunu yiyemiyoruz. Bu zaten en başta etraftan topladığımız halinde oluyor. Yani yere koyduğumda bak böyle görmüş olduğun gibi. Anladın mı? Ben bunu zaten bu şekilde topladım. Ağacı yaptım. Ağacın sebebi sadece hani fazlalaştırmak için bunu. Zaten elmasta da demirde de aynı şekilde. Hani yerden bulacağına fazlalaştırıyorsun, anladın mı?
Niye? Bir de oruçsun.
Geliyorsun burada bir seferde.
Ne yapacaksın?
Heh, aynen. Yani yürüyemiyoruz, edemiyoruz, gidemiyoruz, bulamıyoruz, arayamıyoruz. Hani şurada var birkaç tane ama hani orası bitince bir daha nereden bulacağız?
Ne yapacaksın?
Bak gördün mü şimdi bunların yine sapling'i düşüyor. İki tane daha düştü. Bak geleyim şöyle bak buraya ekeyim. Buraya da ekeyim bir tane. Bak görmüş olduğun gibi buradan heh, bir tane daha düşer mi diyorsun?
Düşer bir tane daha. İki tane düşer, iki tane.
Yok, bir tane düşer kanka düşerse. O da belki düşmeyebilir.
Düşmedi.
Düşmedi. Evet, iki tane var şu an.
Yakışmadı.
Yakışmadı, harbiden yakışmadı buna. Dur şimdi bombilimiz var mı? Bombilimiz. Bombil kemik tozu oluyor kankacığım.
Git dal birine.
Kemik tozumuz yok. Kemik mi? İyi bak, var mı yok mu burada?
Yok.
Yok değil mi? Kemik de yok, kemik tozu da yok. Bir yerde kesin öldüm. Çünkü vardı bende, bayağı vardı. Ama sonradan galiba şey olmuş onlar. Gitmiş. İskelet falan görürsen kankacığım etrafta saldıracağız. Tamam mı? İskelet gördüğümüz zaman burada hiç yaratık çıkmıyor lan. Niye yaratık çıkmıyor? Değil mi? Normalde buralar dolu olurdu. Bak bu cesedim var bak burada, gördün mü? <laughs> Cesedim. Bunu kesemiyoruz lan. Bunda kemik çıkmaz mı?
Kemiğini kes. Bir sürü kemik var onda, görünmüyor musun?
Lan bunda bir çıkırt çıkırt alacaksın değil mi böyle? Lan harbiden bir dakika, yaratık niye yok ya? Kendi kendine şey olmuş galiba, bir dakika. Bunlar niye biliyor musun? Bak bak yere düşen şeyler falan oluyor. Mini golem diye bir şey var kanka. Alıyor, bulduğunu atıyor. Çiçeği alıyor buradan, bu çimenleri alıyor atıyor falan. Seni öldürüyor bildiğin blok. Oo, yaratık yok dedik ya.
Heh.
İşte. Ha bu ok şey, creeper patladı sandım.
Patlıyor oğlum.
Bunun attığı ok patlıyor. Ara sıra çok şaşırtıyor biliyor musun bu adamı? Lan oğlum dur. Lan dur.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dur. Lan. Oğlum dur. Berk. Biz iftarı açmadık lan.
Günaha girdin ha. Günah. Açman lazım.
Değil mi? Hemen şu an yiyeyim. Değil mi? Olur değil mi?
Olur. Ha, olur bence.
Olur değil mi? Sıkıntı olmuyor ya. Yiyemedik, unuttuk, şimdi yiyelim. Değil mi? Aynen.
Olur mu?
Oğlum yürük geliyor Berk.
Game Mode 1. Game Mode 1. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. <laughs> Git kapat.
Berk geliyor Berk.
Git kapat.
Dur.
Vallahi git kapat.
Yok abicim gelir. Patlar. Burada patlar. Zaten bak şurada bir tane <laughs> patlama olayı oldu.
Sudan gelmesin.
Bak gene geliyor. Yok gelemez.
Sudan çıkmasın.
Ya herhalde.
Gelir. Ben söyleyeyim sana bir şey sorarken gelirim. Ondan burada.
Geliyor lan Berk. Yok gelemez kanka. Onun öyle tırmanma becerisi falan yok. Kanka şimdi bir de öldük. İftarı da unuttuk unuttuk. Ha, saat baya zaten sahura az kaldı şu an.
Oruç geçti. Aynen sağ orada.
<laughs> Ama yok, yiyelim, şey yapalım.
Sahurda yersin ya.
Saturation'ımızı biraz şey yapalım şöyle. Aynen, bir tane yiyelim en azından. Hurmamızı yiyelim. Anladın mı? Şey olmasın yani. Geç olsa da iftar yapalım yani, değil mi?
Adet yerinde bulsun ha.
Aynen o şekilde. Tamam şimdi kankacığım, hurmayı yapmak için, hurmanın kendisini yapmak için ne yapmamız lazım biliyor musun? Şöyle bak, gördüğün gibi hurmanın kendisi bu. Evet, bunu yapmak için şekerle bize yumurta lazım. Ne alaka anlamadım ama <laughs> şekerle yumurta bize gerekiyor.
Öyle mi yapılıyormuş bilmiyorum.
<laughs> Hurma yani iyi bir şekilde yapılmıyor ama burada niye böyle bir yapım şekli var anlamadım.
Yapılışını da bilmiyorum ki ben.
Hurma ağaçtan yetişiyor kanka direkt. Hurmayı öyle olduğu gibi yiyorsun. Yani hurma meyve değil mi?
Herhalde.
Meyve olması lazım.
Meyve olmalı.
Hurmanın meyve olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Bir de ne lazımdı bize? Şeker. Ha, şeker kamışımız da dışarıda.
Ufakken ben kaplıyorlar sanıyordum biliyor musun?
Ne? Hurmayı yapıyorlar sanıyordun öyle.
Çekirdeği böyle kaplıyorlar sanıyordum.
Yok kanka, sadece paketliyorlar yani. Başka bir şey yaptıkları yok.
Ben hiç bilmiyorum.
Ağaçtan alıyorlar, paketliyorlar, o kadar yani. Bildiğin domates momates neyse hurmada o yani, yetiştiği gibi yiyorsun.
Vallahi.
Şimdi kanka şeker kamışlarından hemen şekerimizi şöyle, yok şeker böyle değil pardon, şöyle yapalım, tamam. Şekerimizi yaptık. Yumurtamız burada. Bir de şunu koyduğumuzda bir tane hurmamızı aldık. Şimdi arkadaşlar hurmamızı böyle evet yiyoruz ve adet yerini buluyor.
Şekerin var mı? Var. Yumurtan var mı? Var. Hurma yapsana. <laughs>
Lan harbi hurmayı kendi elimizle yaptık ya. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Patatesi sahurda yeriz değil mi?
Sahurda yenir herhalde.
Evet, patatesi sahurda yiyeceğiz. Ya ben ayı eti yiyordum. Sen tabi kalleş arkadaş. Sen izlemediğin için hiçbirini. Bilmezsin yani belki. Ben sahurda normalde şu taraflarda ayı var, tamam mı? Ayı eti yiyordum. Şimdi oraya gidip gelmem benim sıkıntı olur diye gitmiyorum bak. Burada bildiğin creeper'lar bilmem ayar... Sesi...
Aa bak bak.
Berk!
Ben biliyorum oğlum.
Berk!
Ben biliyorum. Oynadım oyunu çok. Çok oynadım.
Berk! Berk!
Ya altta kafa atarak uçsana Allah için kafa atarak.
Öyle mi yapayım?
İman gücüyle bak. Bir sahur saati.
Öyle mi dersin? Öyle mi dersin?
Allah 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 Allah.
Öyle mi diyorsun?
Saldır. İki creeper var bak orada.
Emin misin?
Korkan çocuğu olmaz. Korkan çocuğu olmaz. Ananı. Lan.
Lan!
Bak işte.
Evet.
Gördün mü?
Evet, bir creeper halletti hepsini. Bak parçaları burada bak. Gördün mü? Bak oynuyor parçası. Gördün mü parçaları? Ha dur, kemik de alalım. Tamam, çok güzel. O ağaçları da büyütelim ya.
Olmuyor bu.
O ağaçları da gidelim büyütelim. Ama burayı bildiğin yardık yani Berk.
Bu olsun.
Sayende burayı yardık bildiğin. Evin önünü yardık.
Yapacak bir şey yok ama temizlendi.
Heh, aynen. Ona vesile olmuş oldu temizlenmesine. Oo, bir tanesi büyümüş kendi kendine. Biz şey yapmaz, kemik tozu basmadan. Kendi kendine olmuş. Dur, kemik tozu şimdi bir de basalım buna, öbürüne.
Bir tane oldu, bir tane olur herhalde. Eş zamanlı olması lazım değil mi? Ama olmadı iki tane.
Oha.
Master vurma. <laughs>
Bu şekilde bunu da yaptık, tamam. Bunları da keseriz. Bunları da hurma yaparız. Hurma iyi ya. Fena değil. Hurma kaç açlık barı dolduruyordu daha demin?
4 müydü?
Evet, 4 açlık barı dolduruyor. 3'te saturation veriyor galiba. Bu şekilde güzel yani. Pardon, 4.8 falan saturation veriyordu. Şimdi bunları alacağız. Hurma yapacağız. Heh, tamam, 5'e doğru geliyor saat. Yavaş yavaş gidelim, patatesimizi yiyelim. Bak şurada yine iskelet var. Onlar bize saldırmadan. Bak şunlar da peri.
Sahur geçti.
Peri. Yok, sahur geçmedi. 5'te. 5'te okunuyor. Ya burada Minecraft'ta biz 5 yaptık onu.
İşte okunuyor.
Sen tabi hain arkadaş, kardeş arkadaş olduğun için <laughs> izlemediğin için bilmiyorsun. Şimdi kankacığım bunu yiyeceğiz, tamam mı? Bunu yedikten sonra
Sıcak üstüne. Bir tane de. Bir saat sonra.
yok, suyumuz yok. <laughs> Suyumuz yok. <laughs> Sen gerçekten suyu ne kadar içiyorsun?
Ben 2 bardak falan.
2 bardak mı içiyorsun?
Aha.
Dur bu arada hemen yiyelim. Ha tamam, yetim. Evet, tamam, şimdi 5'e doğru geliyor saat. Evet, 5'e doğru geliyor, 5'e doğru geliyor, 5'e doğru geliyor. Tamam, çok güzel. Evet Berk. Allah kabul etsin.
Etsin.
Diyelim ve evet, oruçlu günümüze başlayalım. Şimdi hurma ağacını yaptık. Bize ne lazım biliyor musun Berk? Biz bunu artık şeye de geçelim. Yani elmasa falan da geçelim. Ve elmasa geçmek için bize 8 tane elmas lazım.
Nasıl bu?
8 tane elma... Hatta bir dakika lan. At. 72 tane elmas da lazım olabilir.
72 elmas.
Evet, ya 72 ya 8 bak. Yani mesela şeyin ağacını yapmak için atıyorum mesela bak kanka, bir ağacı şöyle yapıyorsun, tamam mı? Transform'u da buraya <laughs> düşürmüşüz lan. Çok önemli bir item bu da. Şimdi kanka bir ağacı yapmak için ne yapıyorsun? Bir tane sapling koyuyorsun.
Hı?
Atıyorum gold'dan yapacaksın ya. Gold'u böyle koyarsan olmuyor.
Nasıl hocam?
Etrafına gold blokları dizeceksin.
Parçası mı? Bloğunu diyeceksin.
Bir bloktan kaç tane yapılıyor? 9 taneden ya.
Oo, geçmiş olsun.
O yüzden yani elmas da farklıydı diye hatırlıyorum. Yani güncel versiyonu nasıl bilmiyorum ama elmas sadece elmas dizersen oluyor diye biliyordum. Elmas biraz da zor olduğu için o şekilde yani.
Keşke öyle olsa.
Yoksa demir falan 81 72 tane istiyor.
Oo, uzun iş.
Yani o şekilde. Şimdi Berk bu arada Bakkal Necmi'yi biliyor musun sen?
Bilmiyorum. Bir söyledin ama sen az önce sanki.
Bakkal Necmi'yi biliyor musun? Hah, Bakkal Necmi gel bak. Hiç görmedin bak gel. Gördün mü? Bakkal Necmi. Şurası niye şöyle sence?
Bir şey patlamış orada.
Yok.
Ne olmuş?
Bir tane. Bir tane kesilmiş almış orada.
Niye?
Niye?
Ne yani?
Enderman mi almış acaba? Kim almış bunu?
Aa, oluyor muydu o?
Yok.
Cidden alıyor muydu?
Alıyor, alıyor. Alıyor, blokları alıyor eline. Söküp alıyor.
Hatırlıyorum bir şey.
Mini golem gibi alıyor o da. Niye biliyor musun?
Niye?
Madene inecektim.
Onu kırdığının geldi.
<laughs> Bakkal Necmi'nin geldim buradan.
Al işte.
<laughs> Dükkanı kırdım Bakkal Necmi'nin.
Adama yazık günah değil mi?
Ha, Bakkal Necmi şey satıyor ya.
Bu
Doritos Risk 2 satıyor şu an. 3 tane Gold Nugget'a.
kaldırılmadı mı oğlum o? Yasak şu an.
Yasak mı şu an?
Şu an bitti.
Ciddi misin sen? Oğlum yabancı ülkelerde yasak değil mi?
Yok, fazla boya içerdiği için.
Ciddi misin sen?
Şikayet almış çok fazla.
Şu an ciddi misin?
Vallahi.
Bak yanlış bilgi vermeyelim.
Vallahi öyle.
Harbi mi?
Aha. Üretim durduruldu, yok yani, bulamazsın.
Allah Allah.
İlginç. Doritos risk. Yok ha.
Vallahi. Aha.
Lan lan.
Aa, oruç bozuldu.
Lan yiyor. <laughs> Daha yok, yemedim. Oğlum niye hiç uyarmıyorsun manyak?
Bunu ne bileyim hiç aklıma gelmedi ki.
Lan aldım, kütür kütür yiyeceğim ha bırak sen. Lan manyaksın belki ha. <laughs> Gidiyordu oruç vallahi. Ama yok yani şeye kadar hani doyana kadar yesen de belki.
Aynen hatırlamazsan.
Yani cidden unuttuysan mesela daha deminki gibi cidden <laughs> unuttuysan, harbiden unuttuysan gerçekten.
Unutursan evet. Aynen öyle.
Doyana kadar da yani böyle atıyorum elinde et var.
Evet o zaman bozulmuyor.
Doydun, bozulmuyor.
Bozulmuyor.
Evet, bozulmuyor. Onu ben çok araştırmıştım. Cidden unutunca bozulmuyor ama hani hemen ben unuttum ha.
Başımıza geldiği için.
Evet, çok geldi. Ben patates salatasını bayağı yemiştim yani. Diziye. Sen ne yapmıştın?
Ben çok su içmiştim yani.
<laughs> Dolabı açıp.
Bayağı su içmiştim.
Ama cidden unuttuğun için harbiden yani o zaten kendinle Allah'la senin aranda bir şey.
Aynen.
Kimi kandırıyorsun diyorsun. O yüzden cidden unutan için sıkıntı olmuyor. Ne yapalım Berk o zaman? Bu bölüm yapacak bir şeyimiz yok.
Yok.
Tamam, burada sonuna gelelim. Bu bölüm kısa olsun.
Bir dahaki bölüme.
Hurmayı işledik. Nasıl işlendiğini gösterdik. Bir de orucu az daha yiyorduk.
Aynen oruç bozuluyordu.
Yani zaten hani gerçekten unuttuğumuz için sıkıntı olmazdı ama yine de hani yemedik. Fark ettik. İyi oldu. Şimdi yani bir de şey oluyor. Hani mesela atıyorum dolabı açıyorsun, tamam mı? Bir şeyi içeceksin. Hatırlıyorsun, tamam mı? Lan keşke hatırlamasaydım.
Aynen. O da oluyor.
Abi keşke hatırlamasaydım.
O da çok oluyor.
Orada da yani insan keşke hatırlamasaydım.
Ben başucuma su koyuyordum biliyor musun?
<laughs>
Unutup içerim inşallah diye.
Şimdi o suyu içsen bozulur.
<laughs> Bozul.
<laughs> Çünkü bilerek koyuyorsun o suyu. Ama harbiden böyle cidden unuttuğunu birden hatırlayınca daha demin ki birden keşke unutsaydım, yeseydim, öyle içseydim. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Evet, Berk'e özel şöyle güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Evet Berk'cim, diyeceğim bir şey var mı?
Yok. Seviyoruz sizleri.
Tuttuğunuz oruçlar tutanlar için kabul olsun.
Videoyu beğenin.
Videoyu da beğenin.
Arkadaşım çok uğraşıyor.